Bu videoda OSTIM ile ilgili Halk Yatırım'ın yapmış olduğu analizi sizle paylaşacağım. Videoyu izlemeden önce kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve kanala destek olmak için de videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket ile ilgili yorumlarınız varsa da videonun altında bu yorumlardan bahsedebilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. OSTIM Endüstriyel iki bin yirmi bir ikinci çeyrek mali sonuçlarında sekiz nokta yedi milyon T L net kar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on altı azalarak on üç nokta yirmi bir milyon T L oldu. FAVÖK ise üç nokta elli iki milyon T L seviyesinde gerçekleşti. Şirketin döviz fazla pozisyonu yirmi bir nokta otuz üç milyon T L seviyesindeyken finansman gelirleri üç nokta kırk sekiz milyon T L seviyelerinde bulunmaktadır. M A C D hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En son bir gün önce hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi diye belirtilmiş. Burada tabloda iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir yılı kıyaslanmış. Net satışlarda yüzde on altılık bir azalma olmuş. Brüt E F K'da bir artış var. FAVÖK rakamında geçen yıl eksi iki milyonken bu yıl üç buçuk milyon bir artı olmuş. Net karda geçen yıl altı buçuk milyon zarar yazılmışken bu yıl son bilançoda sekiz nokta yedi milyon T L kar açıklanmış. Kara geçti. Şirketin iki bin yirmi bir ikinci çeyrek gelir tablosunda net satışları yüzde on altı oranında azalarak on üç nokta yirmi bir milyon T L olarak gerçekleşti. Satışlardaki düşüşe rağmen şirket bu çeyrekte sekiz nokta yedi milyon T L net kar açıkladı. Şirketin net nakdi dört nokta doksan yedi milyon T L olarak gerçekleşti. Şirketin iki bin yirmi bir ikinci çeyrek döneminde FAVÖK rakamları üç nokta elli iki milyon T L seviyesinde gerçekleşirken FAVÖK marjı yüzde yirmi altı nokta altmış dört seviyesine yükseldi. Faaliyet giderleri yüzde elli artış gösterirken finansal giderler eksi iki nokta yirmi yedi milyon T L olarak hesaplanmıştır. Fiyat kazanç oranı değeri on bir sıfır sekiz ve piyasa değeri defter değeri oranı ise bir nokta otuz dört seviyesi ile sektörün altında fiyatlanıyor diye belirtilmiş. Endekse görece negatif performans. BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde otuz altı değer kazanırken OSTIM ise yüzde on iki değer kazandı. Son bir yılda en düşük bir doksan seviyesini gören hisse en yüksek üç yirmi sekiz seviyesini gördü. Dönemsel getiri analizinde şirketin Ağustos ayı performansına bakıldığında bir önceki aya göre değişim görülmemektedir. Bir önceki yılın Ağustos ayında şirketin yüzde altı nokta otuz sekiz değer kazandığı görülmektedir. Şirketin üç yıllık Ağustos ayı ortalaması yüzde olarak eksi dört nokta elli üç seviyesindeyken ay başından bu yana getirisi bulunmuyor. üç yıllık ortalamaya bakarak şirketin performansında Ağustos ayının sonuna kadar olumsuz, önümüzdeki Eylül ayında da olumlu seyir görülebilir diye belirtilmiş. Dönemsel yabancı yatırımcı analizinde Geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı yatırımcılar eksi altı nokta elli beş bin T L net satım gerçekleştirdi. İçinde bulunduğumuz Ağustos ayının son üç yıllık yabancı işlemleri ortalamasına bakıldığında eksi elli altı bin T L seviyesinde ve satım yönlü olduğu gözlemleniyor. Şirketin halka açık piyasa değerinin yabancı oranına bakıldığında yabancı paylarındaki değişimin üç yıllık ortalaması Temmuz ayı için eksi yüzde sıfır nokta otuz beş düzeyinde olduğu görülmekte. Geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı paylarının halka açık piyasa değeri üzerindeki payı da yüzde sıfır azalış gösterdi diye belirtilmiş. Sektörel analizde OSTIM Endüstriyel şirketinin fiyat kazanç oranı on bir sıfır sekiz seviyesinde ve sektörün altındadır. Bununla birlikte piyasa değeri defter değeri oranı bir otuz dört seviyesinde ve sektörün altındadır. F D FAVÖK oranı sektörün altında olan şirketin F D satışlar oranı da sektörün altında bulunmaktadır. Hissenin FAVÖK marjı ise sektör ortalamasının üzerindeyken geçen yılın aynı dönemine kıyasla yükseliş gösteriyor diye belirtilmiş. Burada tabloda sektörel oranlar verilmiş. Ostim'in burada fiyat kazanç oranı biraz yüksek. Piyasa değeri defter değeri oranı yüksek değil. Zaten eder değerine çok yakın. Firma değeri FAVÖK oranı kırk bir, firma değeri net satış oranı altı seksen dört ve FAVÖK marjı çeyreklikte yüzde yirmi altı nokta altmış dört olarak gösterilmiş. Bugün alacağınız bir OSTIM Endüstriyel hissesinin son üç yıllık Ağustos ayı getirilerinin ortalaması yüzde olarak eksi dört nokta elli üç olarak gerçekleşti. Ay başından bu yana getirisi de bulunmuyor. Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri satış ağırlıklı gerçekleşmekte diye belirtilmiş. OSTIM Endüstriyel'in halka açıklık oranı yüzde seksen üç. Ödenmiş sermayesi yüz otuz üç milyon dört yüz dört bin iki yüz elli T L, dahil olduğu sektör yatırım şirketleri diye belirtilmiş. Net kar marjı yıllıkta altmış iki nokta yetmiş yedi, FAVÖK marjı yıllıkta yetmiş bir nokta on üç. Şirketin öz kaynakları iki yüz yirmi beş milyon T L. Bir önceki bilançoda öz kaynakları iki yüz on altı milyon T L'ymiş. Yani öz kaynaklarını çok az miktar artırmış. Geçtiğimiz yıl aynı dönemde öz kaynakları yüz otuz bir milyonmuş. Yani neredeyse öz kaynaklarını bir önceki yıla göre iki katı artırmış gözüküyor. Toplam aktifleri iki yüz doksan beş milyon. Geçen yıl ikinci çeyrek döneminde toplam aktifleri iki yüz milyon T L'ymiş. Toplam aktiflerinde de bir artış var. Toplam borcu yirmi sekiz milyon ama net borcu eksi beş milyon. E, net borcunu azaltmış gözüküyor. Firma sekiz nokta yedi milyon T L çeyreklikte kar yapmış. Esasında karı çok fazla değil.
Ama geçtiğimiz yıl ikinci çeyrekte eksi altı milyon e, zarar yazmıştı şirket. Son bilançoda sekiz nokta yedi milyon kar yazmış. Bir önceki bilançoda karı yokmuş şirketin ama bu çeyrekte kar yazmış ama karı bence çok fazla değil. Öz kaynak artışı yani son bilançoya göre çok değil ama e, geçen yıl ikinci çeyreğe göre bayağı bir e, öz kaynak artışı olmuş. Esasında iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğindeki bilançoda öz kaynağını ciddi oranda artırmış. Bununla ilgili faaliyet raporunda nasıl bir not var, bunu sizle de videonun ilerleyen dönemlerinde paylaşacağım. Net satışları çeyreklikte on üç nokta yirmi bir milyon olmuş. Bir önceki bilançoda yaklaşık on milyonluk satış yapmışlar. Geçen yıl ikinci çeyrekte de on beş milyonmuş satışları. FAVÖK rakamı üç nokta elli iki milyon. Bir önceki bilançoda FAVÖK rakamı iki yüz otuz bin T L'ymiş. Yani FAVÖK rakamları da bence çok değil. Ben açıkçası yani şu aşamada, e, bilançosunu çok beğenmedim. Ancak geçen yıla oranla öz kaynağı iyi bir şekilde artmış. Ama bu son bilançosunu açıkçası çok beğenmedim. Bir önceki bilanço, e, daha iyiydi öz kaynak artışından dolayı. Ama şirketin karı çok fazla yok. E, FAVÖK rakamı çok, e, fazla değil, düşük. Brüt kar marjı çeyreklikte yüzde kırk üç nokta yirmi dört. E, bu rakam fena değil. FAVÖK marjı çeyreklikte yüzde yirmi altı. Net kar marjı yıllıklandırılmışta yüzde altmış iki nokta yetmiş yedi. Net kar marjı çeyreklikte de yüzde altmış beş nokta seksen yedi. Öz sermaye karlılığı yıllıkta yüzde on beş nokta yirmi altı olarak belirtilmiş. Aktif karlılıkta yüzde üç nokta elli altı. Faaliyet raporunda şu nota değinilmiş. iki bin yirmi yılı ilk yarısında elli yedi nokta sekiz milyon T L olan satışlarımız iki bin yirmi bir yılı aynı döneminde yirmi üç nokta bir milyon T L'ye düşmüştür. İki dönem arasında görülen bu yüksek tutardaki düşüş iki bin yirmi yılı ilk yarısında kırk altı nokta dört milyon T L tutarındaki gayrimenkul satışından kaynaklanmıştır. iki bin yirmi bir yılı rapor dönemine kadar olan sürede gayrimenkul satışı altı buçuk milyon T L olarak gerçekleşmiştir. Daha önceki raporlarda belirtildiği üzere yönetim kurulumuzun aldığı karar sonucu şirketimizin öz kaynaklarının artırılması amacıyla iki bin yirmi yılında önemli tutarda gayrimenkul satışı yapılmıştır. Tablodan görüleceği üzere kira gelirlerimiz iki bin yirmi yılı ilk yarısında üç nokta iki milyon T L iken iki bin yirmi bir yılı aynı döneminde üç milyon T L olarak yaklaşık aynı düzeyde gerçekleşmiştir diye belirtilmiş. İhracatımız ise iki bin yirmi yılı ikinci çeyreğinde üç nokta altı milyon T L iken iki bin yirmi bir yılı ikinci çeyreğinde sekiz buçuk milyon T L'ye çıkmıştır. Bu artış kurdaki yükselişin yanı sıra müşterilerimizden gelen siparişteki artış sonucu döviz bazındaki ihracat artışından kaynaklanmıştır diye belirtilmiş.
Faaliyet raporunda işletmenin gelişimi hakkında yapılan öngörüler kısmında şirketin gelişimi ile ilgili olarak yönetim kurulu tarafından belirlenen ve şirket yönetimi tarafından uygulanan genel prensipler aynen devam ettirilecektir. Şirketimiz geçtiğimiz yıllarda kredi riski ile birlikte kur, faiz ve likidite riskini çözmeye odaklanmış, bu riskler nedeniyle büyüme konusunda ihtiyatlı davranmıştır. Yıl içinde kredileri önemli ölçüde kapatmıştır. Önümüzdeki dönemde yeni iştirakler edinilerek büyüme planlanmaktadır diye belirtilmiş. OSTIM Kalıp ve Yatırım Sanayi A Ş, bu şirket kuruluyor. Bu şirket yirmi sekiz sıfır beş iki bin yirmi bir tarihi itibariyle faaliyete başladığı belirtiliyor. Yani bu şirketten umarım iyi bir gelir elde edilir. Bununla ilgili de şuna değiniliyor. OSTIM Kalıp Yatırım A Ş on üç sıfır yedi iki bin yirmi bir tarihinde yapılan olağan genel kurulu toplantısında sermayenin bir milyon T L'den üç milyon T L'ye çıkarılması kararı alınmıştır. İmalat sektöründe çok önemli bir yeri olan kalıp imalatı uzmanlık gerektiren bir iş kolu olması sebebiyle kendi başına bir değer olduğu gibi grubumuza da önemli katkılar sağlayacaktır diye belirtilmiş. İmalat kabiliyetimiz artacak, yedek parça grubumuz ve alüminyum döküm tesisimizin yurt içi ve yurt dışı piyasalardaki rekabet gücü artacaktır. Özellikle alüminyum enjeksiyon döküm sektöründe faaliyet göstermekte olan bağlı ortağımız Günhan OSTIM A Ş ile birlikte bir sinerji oluşturarak ticaret hacminde artış sağlanması beklenmektedir diye belirtilmiş. Umarım daha iyi olur. Yani son bilançosunu çok beğenmedim. Ee, şu anda o yüzden çok olumlu e, görüş belirtemeyeceğim ama bundan sonraki süreçte bilançolarını takip etmek lazım. Tabii ki söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben analizi özet bir şekilde sizle paylaşmaya çalıştım. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Şirketlerin haberlerini takip etmek için de kanala abone olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.